Gaziantep Dernekleri Federasyonu üyesi kırk dernek Yalova'da Çalıştay'da buluştu. Yalova Gaziantepliler Derneği'nin ev sahipliğindeki Çalıştay on beş on Şubat iki bin yirmi beş tarihlerinde Yalova Uygulama Oteli'nde gerçekleşiyor.
Gaziantep Dernekler Federasyonu olarak iki bin yirmi beş yılının ilk çalıştayını Yalova şehrimizi seçerek Yalova Derneğimizin e, ev sahipliğinde federasyonumuza bağlı dernek başkanlarımızla birlikte Yalova'da buluşarak e, dernekler arasında birlikteliği sağlamak, dayanışmayı arttırmak, e, derneklerin yapmış olduğu faaliyetlerle diğer derneklerin bilgi sahibi olması, eksikliklerin giderilmesi, burada bir yeknesaklığın sağlanması anlamında e, bir çalışmamız var.
Öncelikle ben e, Sayın Genel Başkanıma, başkanlarıma e, çok çok teşekkür ediyorum. Bizim bu çalıştaya e, iki bin yirmi beşin ilk çalıştayını e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, benim şehrimde de Yalova'da yaptıkları için e, gerçekten minnettarım. Van'dan Çanakkale'ye kırk il dernek başkanı Gaziantep'liler olarak buraya e, iştirak ettiler. Hepsi şeref verdiler. E, biz de elimizden geldiği kadar onlarla birlik beraberlik içerisinde ülkemiz adına birlik beraberlik, şehirlerimiz arasında e, köprü olabilmek, elçi olabilmek adına bu çalıştayı burada başlatmış oluyoruz.
Burada Yalova Dernek Başkanımız Sayın Ahmet Çiçek'e ve Yalova Gaziantep'li Derneği yönetimine çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ev sahiplikleri oldu.